Ee, ben Yusuf Süleyman KARADAĞ, Tosyöv İstanbul Destekleme Derneği e, Başkanıyım. E, birazdan TOSYÖV'ü anlatacağım. E, ve e, KOBİ'lere yönelik bazı e, devlet desteklerini e, aktarmaya çalışacağım. Ancak öncelikle ben de tabii e, bütün dünya kadınları gibi ülkemiz kadınlarının da sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Ee, tabii bir, bu kadınları hani şimdi biz bir şey yaptık. Hanımefendiye çiçek taşıtmadık bir günlük. Kendimiz taşıdık ama başka günler hep taşıtıyoruz. Bunu da bu bir günde değil de her günde bunu uygulamaya çalışmamız lazım. Bir de bir beyefendi demişti ki babalar gününde ne yapacağız? Vallahi babalar gününde biz de bekliyoruz. <laughs> Ee, şöyle, e, TOSYÖV Türkiye Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeler, Serbest Meslek Mensupları ve Yöneticiler Vakfı. E, bu vakıf Türkiye'de e, TÜSİAD'dan sonra, ki yetmişli yıllarda kuruldu TÜSİAD, e, daha sonra birkaç tane yerel derneğin dışında, tabii ki Ahi Evran'dan sonra bin iki yüzde Ahi Evran da örgütlenmeye başlamış, başlatmış. Türkiye'de bu kapsamda kurulan ilk yapı. E, misyon olarak da tek yapı. Çünkü küçük ve orta ölçekli işletmeler, serbest meslek mensupları ve yöneticileri kapsıyor. Yani e, işletme sahiplerini kapsıyor, sizin mükelleflerinizi kapsıyor, sizi kapsıyor, mali müşavirleri kapsıyor, doktorları, danışmanları, avukatları kapsıyor ve işletme yöneticilerini kapsıyor. Çok geniş bir kavram. Hikayesi çok ilginç ve uzundur ama burada şimdi zamanımız yok. Yaşı müsait olanlar bilir. Orta direk kavramı vardır Özal'ın. Orta direk kavramı TOSYÖV'ün kuruluş ihtiyacını e, dile getirirken e, Almanya'yla yapılan görüşmelerden çıkan bir kavram orta direk kavramı. E, bugün tabii ki e, sekiz Mart çok önemli bir gün. Ayrıca ortalık toz duman. E, hangi e, televizyondan, hangi sosyal medya aracından ne tür bir şey haber çıkacağını, ne, ne tür bir konuşma bantı çıkacağını bilmiyoruz. Bu arada bu devlet yardımları da nereden çıktı? E, hayat da devam ediyor. Yani e, işte kahvaltı etmeden yapamıyoruz. E, kazanmamız lazım, çalışmamız lazım. Bir de haklarımızı da bilmemiz ve onları kullanmamız lazım. E, Sevgili Yahya Arıkan benim sınıf arkadaşımdır. Ee, bir vergi kongresinde bir söz söylemiştim. Not aldı ve bana onu e, patentledi. Benim sözüm vardır. E, muhasebeci KOBİ'lerin dünyaya açılan penceresidir. Her şeyi size sorarlar. Yani ben de geçmiş dönemden gelen bir e, işletmeci olarak şimdi devlette çalışıyorum. E, işte belediyeden bir kağıt gelir, muhasebeciye sorun. E, vergi dairesinden, sigortadan, şuradan buradan bir kağıt gelir. Muhasebeciye sorun. Aman oğlum dokunma, zarfı açma, bir şey olur, başımıza dert olur. Muhasebeci gelsin, telefon edin falan bu. Dolayısıyla inanılmaz bir güven unsuru var. Yani mali müşavirlerle mükellefleri arasında e, inanılmaz bir güven unsuru var. Bu her ne kadar böyle görünmese de böyle. Dolayısıyla bizim e, kendimize edindiğimiz misyon da mali müşavir arkadaşlarımıza e, bildiklerimizi aktarabilmek, e, mükelleflerinin ve bir kısım belki kendi haklarının farkındalığını yaratabilmek ve ağırlıklı olarak büyük holdinglerin, e, büyük kuruluşların kuruşuna kadar kullandığı devlet desteklerini mükelleflerine anlatabilmelerini ve mali müşavirlerimizin hizmet kalitelerini yükselterek ücret kalitelerini de yükseltmeleri. Bunun için buradayız. Tabii ki çok kısa bir e, aktarım yapacağım. Yani bu bizim iki günlük bir eğitimimizdir. Birkaç üniversitede de iki dönemlik bir ders notu haline e, getiriyoruz Işık ve e, şeyde, Haliç Üniversitesi'nde. E, tabii ki hem zamanınızı almak açısından hem de bir farkındalık yaratmak açısından kısa bir e, sunum yapacağım arkadaşlar. Görüntü çalışıyor, evet. E, içeriğinde dört tane ana başlık var. Bir tanesi ma- malum KOSGEB destekleri, e, Ekonomi Bakanlığı destekleri, serbest olduğumuza göre şöyle geçebilirim ben. Evet. TÜBİTAK destekleri ve benim çok önemli gördüğüm kredi garanti fonları. KOSGEB destekleri işte çok fazla konuşulduğu üstünde, bir kısmını biliyorsunuzdur, bir kısmında benim yaptığım eğitimlere katılmış arkadaşlarımız olabilir aramızda, bilmiyorum. TESMER'le İstanbul yarısında bu eğitimleri yaptık biz. Ee, genel anlamda projesiz destek, genel destek programı. Hak eden herkes alabilir. Proje hazırlamaya gerek yoktur. Sadece koşulları yerine getirmek gerekir. Ar-Ge İnovasyon Endüstriyel Uygulama Destek Programı. Bu program e, bir icat, buluş için, e, inovasyon için ya da Türkiye'de üretilmeyen, yurt dışında üretilen bir şeyi Türkiye'de üretebilmek için iki aşamada bir milyon Türk lirasına kadar yüzde yetmiş beş destekli bir program. Girişimcilik destek programı. Bu bu aralar çok revaçta. Uygulamalı girişimcilik eğitimleri, otuz bin lira hibe, yetmiş bin lira kredi falan gibi şeyler.
E, İşbirliği Güçbirliği Destek Programı, tematik program, Girişimci İşletmeler Piyasası KOBİ Destek Programı, kredi faiz desteği ve laboratuvar hizmetleri. KOSGEB'in genel olarak destekleri bunlar. Hemen açalım. KOBİ'ler destek miktarı iki yüz on bin lira. yüzde ellisi iki yüz on bin lira. Yani dört yüz yirmi bin liranın iki yüz on bin lirası alınabilir. üç yıllık program çerçevesinde. Ar-Ge İnovasyon e, Destek Programı e, altı yüz bin lira hibe, dört yüz bin lira geri ödemeli, toplam bir milyon lira destek ödemesi yüzde yetmiş beş. Yani e, bir yeni girişimciler, hizmet artı üretim üreten yapan KOBİ'ler e, bundan yararlanabilir. Dediğimiz gibi bir e, proje hazırlanacak. Ya Türkiye'de üretilmeyen bir ürünü Türkiye'de üretmeye çalışacağız, prototipini hazırlamaya çalışacağız. Ya da bir şey icat edeceğiz. Bu bir şey icat etmek o kadar uzak geliyordu ki bize. Ben on iki yıldır Ar-Ge destekleri veriyorum. İnanın bizim ülkemizde inanılmaz şeyler icat ediliyor. Biraz kafasını yorarsa insanlar, zaten bundan haberi olmayan, üretim yapan KOBİ'ler durmadan icat ediyorlar. Kendilerine yarayan bazı aparatları, ekipmanları, inanılmaz şeyler yapıyorlar. Hani icat etmek bize göre değil dememek lazım. Bütün mükelleflerin içerisinde sizin e, buna, bundan yararlanacak insanlar olabilir. Birinci aşamasında ve ikinci aşamasında. Birincisi e, bunun yapılabilirliğini ortaya çıkartmak. Şunun Türkiye'de üretilebilirliğini, prototipini ortaya çıkartmak için bir destek söz konusudur. İkincisi ise bunun seri üretim yapmak için fabrika desteği, yani e, fabrika kurmak için yapılan bir destektir. Girişimcilik konusunda herhalde en çok bilinen bu. Yeni girişimciler faydalanıyor. E, destek miktarı otuz bin lira hibe, yetmiş bin lira e, sıfır faizli kredi, iki yıl sonra başlıyor, sekiz e, taksitte iki yılda ödeniyor. Erkeklere yüzde altmış, kadınlara yüzde yetmişi. Maalesef burada bir, bir yakıştırma daha var, özürlülere de yüzde yetmiş. E, buradan alınan iş planı eğitimi sertifikasıyla şirketinizi kurup bir iş planı hazırlıyorsunuz ve KOSGEB'den destek almaya başlıyorsunuz. E, İş Geliştirme Merkezi desteği bu belediyeler ve benzeri kuruluşlar için bir destektir. Bu bizi ilgilendirmiyor. Ee, efendim. İşbirliği Güçbirliği Destek Programı Mali Müşavirler Odası hariç. Çünkü KOSGEB'in destek kapsamında mali müşavirler yok. Ama sizlerin e, mensup olduğunuz, üye olduğunuz değişik kuruluşlar olabilir, sivil toplum kuruluşları olabilir, e, sektörel kuruluşlar olabilir. Mükelleflerinizin sektörel kuruluşları olabilir. Mükellef doğru mu bir söz müdür?
Şimdi ne kullanıyorsunuz? Eskiden mükellef kullanılır.
Yine mükellef.
Yine mükellef Müşteri.
Müşteri diyoruz.
Müşteri daima haklıdır Süleyman.
Evet.
Kalitesiz yönetim sisteminde de müşteri. Evet. Müşterilerinizin üye olduğu e, sivil toplum kuruluşları olabilir. Dolayısıyla bu müşterilerin e, üye olduğu sivil toplum kuruluşlarının gerçekleştirebileceği e, e, şeyler, e, tematik program. Bu, bu ise işbirliği, güçbirliği destek programı. Aynı iş kolunda birlikte iş yapan, e, mesela diyelim ki ayakkabıcılar. Satın alması zor ama mutlaka kullanılması gereken bir e, makine düşün. Çok pahalı ama ayakkabıda fora makinesidir. Her şeyini yapar yaparsınız, sonra foracıya götürürsünüz, bir günde yaptırırsınız. Kendi başına satın alması pahalı ancak mutlaka kullanmanız gereken bir şey. dört beş tanesi bir araya gelip bu makineyi satın alabiliyorlar. Bunun için ciddi anlamda bir destek var. Ee, yine işte ham madde, ara mamul, mamul, lojistik ve diğer hizmetleri daha hızlı ve ucuz temin edebilmeleri amacıyla ortak tedarik, ortak tasarım, e, ortak pazarlama, ortak laboratuvar ve e, kaliteleri artırmak e, amacıyla ortak imalat ve hizmet sunumu konusundaki projeler destekleniyor. yedi yüz elli bin Türk lirasına kadar destek var. Tematik programı dediğim gibi bu biraz önce e, sırasını karıştırdım. E, tematik proje destek programı da sivil toplum kuruluşlarının kullanabileceği bir programdır. üç yüz bin liraya kadar destek alabilecek, dediğim gibi mali müşavirler ve onların dernekleri hariç e, diğer sektörel kuruluşlar, sektörel dernekler e, bundan yararlanabilirler. İki türlü meslek kuruluşları. Evet, Ekonomi Bakanlığı desteklerine geçelim. Şimdi dediğim gibi bu iki günlük ve biraz daha açtığımız zaman da e, yani iki dönemlik üniversitede bir yıllık, iki yarı, yarı yıllık bir ders konusu bu program. O yüzden bir kere hem kısalttık ana başlıklarını hem de içeriklerini çok daralttık. Sadece bu bilgilendirmek için, bir iki soru takmak için yaptığımız bir şey. Çok hızlı mı gidiyoruz, anlaşılıyor mu, anlaşılmıyor mu onu da bilmiyorum ama yani böyle geçiyoruz çünkü zamanımız sınırlı. Ekonomi Bakanlığı bildiğiniz gibi e, ihracatla ilgili bakanlık. Yani KOSGEB'in anlattığımız e, destekleri şeyle ilgili yurt içi.